Lot of blessings piling up that I ain't even wish for. None left over for y'all. I'm locking the fridge door at the crib, cutting.
Evet arkadaşlar, Motokata kanalından hepinize merhabalar. Yeni bir gün sabahı, güneşli bir gün, sıcak bir gün sizlerle birlikteyiz. Canavarımız hazır bir pozisyonda bizi bekliyor. Bugün sizlerin de gördüğünüz gibi arkadaşlar havaalanına, yeni havaalanına yakın bir lokasyondayım. Ee, hazır gelmişken bu taraflara dedim bir havaalanı tur yapalım, vlog yapalım arkadaşlar. Hem biraz muhabbet edelim. Nasılsınız dostlar? İyisinizdir umarım. Keyfiniz, vaktiniz yerindedir inşallah. Bana sorarsanız bomba gibiyim arkadaşlar. Bir editör kardeş buldum. Genç, dinamik, çalışkan birisi. Bu işlerden anlıyor. Bu deneme için yapmış olduğum videoya bir kapak resmi yaptı. Bir thumbnail falan filan bir şeyler yaptı. Videonun izlenmesi arttı arkadaşlar. Adam işi biliyor. Şimdi bazı kardeşler kötü yorumlar yapmış. Bir tanesi demiş yok ayaklığı açmadı. Bir tanesi demiş yok bilmem ne anlatım şekli kötü diye. Ya kardeşim ben size videoda da söyledim. Ben YouTuber değilim. Daha yeni başladım, öyle bir heves ettim. Bir de şimdi bu motorla ilgili pek fazla video yok YouTube'da. Hem dedim motoru tanıtayım hem kendimi tanıtayım. Hani güzel bir başlangıç yapmak istedik. Bütün niyetimiz bu arkadaşlar. E bildiğiniz gibi yirmi senedir bir fiil her gün trafikte olan bir insanım ben. Yani gün içinde nelerle karşılaşıyoruz? Nerelere gidiyoruz? Yani bunları böyle sizlerle paylaşmak istedim. Yani pek bir amacım yok. Sonuçta yani yaptığımız bu iş kolay da bir iş değil arkadaşlar. Yani tek başınıza gidiyorsunuz, düşünsenize kaskın içinde kendi kendinize konuşuyorsunuz. Yani hem mantıklı bir şeyler söylemeniz gerekiyor, hem yola bakmanız gerekiyor, trafiğe dikkat etmeniz gerekiyor. E bir yandan da izleyicileri sıkmamak için yani ne konuşacağınızı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Ne yapalım arkadaşlar işte. Biz de denedik, istedik, hayal ettik. Yapmaya çalışıyoruz yani. Çok daha güzel videolar gelecek tabii ki. Biz daha yeni başladık. Dün bir, bugün iki. Günü gelecek motosikletle gölün üstünde nasıl gidilir? Motoru tekneye koyacağım ya. Günü gelecek motosikletle uçulur mu? Bir bakmışım bağlamışlar beni helikoptere, motosikletin üstündeyim yani. Bizim yapacaklarımızda sınır yok. Her zaman saygı, sevgi. İlk önce birbirimizi seveceğiz, sayacağız ki ondan sonra projelere ardı arkası kesilmez arkadaşlar. Merak etmeyin. Yani film çekeriz gerekiyorsa. Film. Sıkıntı yok yani o konularda. Bakın arkadaşlar, sol tarafta bu görmüş olduğunuz dünyanın en büyük havaalanlarından biri. Ne kadar yakın bir lokasyondayız siz de anlamışsınızdır. üç dört dakikalık mesafeyle gelmiş bulunmaktayız. Ne kadar yakın bir lokasyondaymışız görüyor musunuz arkadaşlar? üç dört dakika gazlamayla tak diye geldik. Şurada bir kere daha durmak istiyorum arkadaşlar, son bir kez. Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz bir kontrol yaptıktan sonra. Arkadaşlar havaalanı o kadar büyük ki yani nasıl anlatayım size? Bir ucu Terkos'ta Dayakadın köyünde, bir ucu Işıklar köyünde, yani Göktürk'e yakın. O kadar büyük.
Yani motorla bir baştan bir başa gitmesi yani bir on beş dakika falan sürüyor arkadaşlar. Yani çok büyük. Şimdi arkadaşlar kaskın açısından anlata anlata böyle göstermeye çalışacağım size. Hani nasıl gözükecek görüntüler pek bilmiyorum ama inşallah sıkılmazsınız. Yani ama zaten muhabbet sohbet. Evet arkadaşlar, son düzlüğe geldik. Şimdi havaalanının girişinde güvenlik kontrol noktaları var arkadaşlar. Burada polis arkadaşlar duruyor. Yani salarlar mı içeri, salmazlar mı hiçbir fikrim yok. Durdurup geri de gönderebilirler ya da hiç dokunmayabilirler de. Hiçbir şey bilmeden gireceğiz içeri bakalım. Öyle bir tur atacağız. Önce bir gelen atlar, sonra bir turda giden atları çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bakalım içeri sokacaklar mı? Burası dünyanın en büyük havaalanlarından biri işte. İlk önce gelen atlar, daha sonra da giden atlardan birer tur yapıp cycle'ımızı tamamlayıp çıkacağım buradan. Şuranın ihtişamına bakar mısınız arkadaşlar? Büyüklüğüne bakar mısınız ya? Ya gerçekten insan böyle gurur duyuyor. Bayrağın güzelliğine bakın arkadaşlar. Bak bir diğer sevdiğim konu da arkadaşlar, havaalanındaki şu mimari cami bence çok güzel olmuş. Çünkü sonuçta Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Dışarıdan gelen herkes Müslüman bir ülkeye geldiğini bu cami sayesinde fark etmiş oluyor arkadaşlar. Yani ülkemizin sembollerinden bir tanesidir cami. Köprü, bayrağımız. Bunlarla gurur duyuyoruz arkadaşlar. Kontrol noktasına geldik bakalım arkadaşlar. Polis arkadaşlar ne diyecekler? Nedense içimde de gereksiz bir heyecan oldu şu an. Polis arkadaşlar sokar mı sokmaz mı içeri dedik ama dönüp de bakmadılar bile arkadaşlar. Yani demek ki bir sıkıntısı yokmuş. Şimdi arkadaşlar ilk önce gelen yolcu kısmından bir cycle yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra da şu sol taraftan girip tekrardan giden yolcu tarafından bir tur atıp videomuzu noktalandırmayı planlıyorum. Arkadaşlar şuranın büyüklüğüne bakar mısınız? Yani gerçekten çok büyük be. Otoparka bakın, otoparka. Havaalanı kadar otoparkı var. Şu otoparkın büyüklüğüne bakar mısınız arkadaşlar? Ey maşallah be. Ne taraftan gideceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Ne sağa ne sola, ortadan daldık bakalım. E D S var diyor. İnşallah bir ceza yemeyiz. Arkadaşlar burada kaskın vizörünü açmak istiyorum. Karanlık, hiçbir şey gözükmüyor. Duvar boyaları ne kadar güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ülkemizi sembolize eden resimler çizmişler duvarlara. Hostes arkadaşlar. İnsanlar yakınlarını bekliyorlar. Abi duvar resimleri ne kadar güzel ya. Polis ters ters baktı ama inşallah bir sıkıntı yaşamayız. Birazcık gazlayalım mı? Çılgınlık yapalım burada.
Lot of blessings piling up that I ain't even wish for. None left over for y'all. I'm locking the fridge door at the crib, cutting.
Havaalanı içinde ses yapan serseri motorcu diye haberlere çıkarız, Kur'an çarpsın. Arkadaşlar gelen yolcu kısmı bu şekildeydi. Yolu tutturabilirsek eğer bir turda giden yolcu kısmından cycle yapmayı düşünüyorum. İnşallah memur arkadaşlarla bir sıkıntı yaşamayız. Korkuyorum da.
Şimdi yol bizi nereye çıkarttı? Ee, çıkış kısmına geldik arkadaşlar. Buradan soldan bir yerden dalacağız, tekrardan içeri girip giden yolcu kısmından da bir tur atacağız arkadaşlar. Videonun başlığını ne yapalım? Pilder iki yüz elli havaalanı içinde şekillendi. Şimdi buradan en soldan giriş var mı yok mu? Allah'a emanet gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Hadi hayırlısı. Daldık en soldan. Sonra kendimizi aldıracağız, o olacak yani. Ya işte arkadaşlar, motosikletin en büyük lüksü de bu. İstediğin her yerden girip hani yanlış da girsen dönebiliyorsun anında. Arabayla nerede döneceksin? Arkadaşlar şu görüntüye bakar mısınız ya? Abi çok iyi değil mi ya? Pilder iki yüz elli havaalanı gazlaması. Arkadaşlar nereye geldik? Sanırım doğru yoldayız. Arabalar çünkü önümüzden gidiyor. Evet arkadaşlar, doğru yola geldik. Şuradan hemen kenardan kenardan sıvışı vereceğiz. Memur arkadaşlara da görevlerinde kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Onların işi de çok zor be. Evet, şimdi giden yolcu kısmına hızlanıyoruz arkadaşlar. Abi çok güzel ya. Şuranın büyüklüğüne bakar mısınız dostlar? Şimdi buradan da yine ortadan yapalım. Sağımızı solumuzu bilmediğimiz için nereye çıktığını. Evet arkadaşlar, her taraf polis, memur, güvenlik. Şu an tırsa tırsa gidiyorum. Sanırım yanlış şeride girdik. Havaalanı nasıl bir yer diye soracak olursanız arkadaşlar şöyle düşünün. Buradan dünyanın her yerine gidebiliyorsunuz. O kadar aktif, o kadar hareketli bir yer burası arkadaşlar. Bakın daha sabahın ilk saatlerinde ne kadar dolu. Kaç tane de tümsek koymuşlar havaalanına be ya. Vallahi korka korka başladım videoya ama hiç korkacak bir şey yokmuş. Gayet rahat bir şekilde girdik, çıkıyoruz şu an. Bakınız burada da uçaklar arkadaşlar uçuşa hazır şekilde bekliyorlar. Abi ne kadar büyük. Çok güzelmiş be. Arkadaşlar havaalanının girişi ayrı, çıkışı ayrı karizmatik. Bakınız buradaki Total benzin istasyonunda bizim arkadaşlarımız çalışıyor, kardeşlerimiz çalışıyor arkadaşlar. İsterseniz buraya gelip Kate'nin selamı var deyip indirimli benzin mazot alabiliyorsunuz. <laughs> Sakın arkadaşlar, şaka bu. Bir de dayak yersiniz he. <laughs> Biz indirimli benzin almaya geldik. Ne? Dışarı babanın. <laughs> Terkos'a doğru rotayı kırmış bulunmaktayız. Bu videoyu da burada sonlandırmayı düşünüyorum arkadaşlar ama biraz daha muhabbet edesim var. Hava güzel, çekimler için müsait. Editör kardeşimle salı ve cumartesileri video atacağız diye kararlaştırdık ama ben aralara sıkıştırmalar yapabilirim arkadaşlar. Bu güzel havaları boş geçmek istemiyorum yani. Son bir kez otların üstünden uçakları göstermeye çalışacağım size. Evet, Şapır'la havaalanı vlog videomuzu da böylelikle sonlandırmış bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi biraz da gaz açalım. Son gazlamayla da videoyu noktalandıralım arkadaşlar.
Motorumuzun canı bu kadar arkadaşlar. Gönül isterdi ki altımızda bir R bir olsun, iki doksan dokuzlara çıkalım ama bizim de gönlümüz hızlı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Kalın sağlıcakla.